Son 3 saniye kaldı YouTube'un başlasına. 3, 2, 1, 0. Merhaba arkadaşlar. Bugün kanalıma hoş geldiniz. Yeni enderlik seviyesinde bir karakter geliyor. Kromatik mi diyeceksiniz? Hayır, kromatik değil. Legendary ne demek sizce? Efsanevi. İşte açalım biz YouTube'u. YouTube nerede? YouTube nerede? YouTube. YouTube buradaymış. Evet arkadaşlar, Legendary. Ne Legendary karakter? Efsok bir karakter geliyor. Bakalım o karakterin görünüşüne, ismi ne? 51. karakter geliyor. Ama herhalde efsanevi ya da efsanevi olmayabilir. Ben efsanevi diyorum tabi. Efso diyor. Bu arada arkadaşlar, Brawl Stars bence hemen yükleyin. Yoksa direkt Brawl Stars 3 lira falan olacak herhalde. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz ki Brawl Stars bir de Berat Ali. Acaba Berat Ali ne yapmış? Biz değiliz. Uzun zamandır Berat Ali izlemiyoruz. Oo, Berat Ali ehliyet almış bu arada arkadaşlar. YBJ'ye bakalım bir de. YBJ. YBJ'ye de hiç uzun zamandır bakmıyoruz. YBJ'de bir değişiklik yok. Bir de Laz. Bir tane Lex'e bakalım ya. Lex bakalım biliyordur yani. Buna benzeyen bir karakter geleceğine eminim. Evet. Gelmiş. Laz. İntikam YBJ. Evet arkadaşlar, maalesef bu arada biz bir Berat Ali'nin arabasına bakalım. İnanamıyorum ya. İlk gösterim. İlk gösterim. Arkadaşlar bakalım bir kanıtlara.
Evet arkadaşlar, çok havalı bir karakter geliyor. Buzz gibi galiba. Acaba kaç karakter gelecek? Herhalde iki tane karakter gelecek ya. Yani iki karakter de olabilir. Ben iki karakter istiyorum ya. İki karakter gel. İki karakter olursa bence robot karakter gelir. Ya da ender karakter gelir. Ya da kupa yolu gelir. Yani arkadaşlar biz bu arada bir Brawl Stars'a girelim. Arkadaşlar, ben direkt 500 kupada büyük kutudan açtım az önce. Mega'dan bir şey çıkmadı. Ben Mega'ya açtım. Mega'dan da çıkması gerekiyordu.
Did someone here unfollow me?
Herhalde bakalım. Ne yapalım? Yok. Peki. Arkadaşlar, bakalım yeni karakterin ismi ne olacak? Çok merak ediyorum. Oha! Yeni çıkarmış.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Yani korku 98 kıyafetini vermek. Helal olsun. Bu arada arkadaşlar ben videoyu açıyorum. İkide bir bağlantı kesiliyor ya. Yani YouTube o kadar kolay iş değil ya.
I'm so overpowered about this.
Bu arada bir şey vermiş videoya ben de ilk maçta da bir gidelim abi şuraya. Evet arkadaşlar, video bu kadar. Görüşürüz.